Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cuma'nın faziletiyle alakalı bölüme geldik. Cuma namazının fazileti ya da Cuma bölümü. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Hayru yevmin tala'at aleyhi şemsu yevmel cum'a fihi hulika Adem ve fihi udkhilel cenne ve fihi uhrice minha ve la takumu sa'atu illa fi yevmil cum'a. Üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem Aleyhisselam bugün de yaratıldı, bugün de cennete konuldu ve bugün de cennetten çıkarıldı. Kıyamet günü de Cuma gününde kopacak. Ebu Lübabe bin Abdülmünzir radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne yevmel cumu'ati seyyidul eyyam ve a'zamuha indallah ve huve a'zamu indallahi min yevmil adha ve yevmil fitri fihi hamsu hilalin. Halakallahu fihi Adem ve ahbatallahu fihi Adem ilel ard ve fihi teveffallahu Adem ve fihi sa'atun la yes'alullaha fiha abdu şey'en illa a'tahu ma lem yes'el haramen ve fihi takumu sa'a ma min melekin mukarrabin ve la sema'in ve la ardin ve la riyahin ve la cibalin ve la bahrin illa ve hunna yuşfiqna min yevmil cum'a. Cuma günü değer ve hayırda günlerin en başında gelir. Allah'ın yanında kıymeti en büyük gündür. Cuma günü Ramazan bayramı ve Kurban bayramı günlerinden de büyüktür. Cuma gününde 5 özellik vardır. Allahu Teala Adem Aleyhisselam o günü yarattı. Cennetten o günü yeryüzüne indirdi ve o gün onu vefat ettirdi. O günde öyle bir saat vardır ki mümin bir kul o saatte haram bir şey istemedikçe Allah'tan istediği her şey kendisine verilecektir. Kıyamet günü de o gün kopacaktır. Allahu Teala'ya yakın olan melekler, gök ve yeryüzü, rüzgarlar ve dağlar, denizler cuma gününde kıyametin kopacağını bilirler ve o günden korkarlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Nahnu'l ahirune evvelune yevmel kıyame ve nahnu evvelu men yedhulul cenne beyda ennehum utul kitabe min kablina ve utinahu min ba'dihim. فاختلفوا فهدانا الله لما اختلفوا فيه من الحق فهذا يومهم الذي اختلفوا فيه هدانا الله له قال يوم الجمعة فاليوم لنا وغدا لليهود وبعد غد للنصارى. Bizden önce onlara kitap verilmesi, bize de onlardan sonra kitap verilmesi nedeniyle bizler sonuncuyuz. Ama kıyamet günü öne geçenler bizleriz. Cennette Cennete ilk girenler biz olacağız. Onlar yani Cuma gününü bulmak konusunda ihtilaf ettiler Yahudi ve Hristiyanlar. Allahu Teala bizi doğru yola ulaştırdı. Onların ihtilaf ettikleri şu gün konusunda Allahu Teala bizi doğru yola ulaştırdı. Cuma günü bizim günümüzdür. Ondan bir sonraki gün Yahudilerin, öbür günü ise Hristiyanlarındır. Ama maalesef biz Cuma günü ne yaptık? Her ne kadar Cuma günü bilsek bile o günü ne yaptık? İhmal ettik. Aslında Cuma günü ne olmalıydı bizim için? Tamamen gününü ayırdığımız bir gün olmalıydı. Ve o günde tamamen o günü Allah'a vermeliydik. Ebu Malik el-Eş'ari radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. El yevmul mev'ud yevmul kıyame ve inne şahide yevmul cum'a ve innel meşhude yevmu arafa ve yevmul cum'ati zaharahu Allahu lana ve salatul vusta salatul asri. Vaat olunan gün kıyamet günüdür. Şahit olunan gün cuma günü, şahit olan gün cuma günü, meşhud da Arefe günüdür. Allahu Teala cumayı bizim bu ümmet için sakladı. Orta namaz ikindi namazıdır. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Uridat aleyyel eyyamu fe'urida aleyye fiha yevmul cum'a feizâ hiye kemir'atin hasna ve izâ fi vasatiha nuktetun sevdâ fekultu mâ hâzâ qîle es-sâ'a. Bana günler arz edildi. Onlar içinde cuma günü de arz edildi. Onu parlak bir ayna gibi gördüm. Ortasında siyah bir nokta vardı. Bu nedir diye sorduğumda duaların kabul edildiği saattir denildi. Tabi bu duanın kabul edildiği saat de olabilir, kıyamet de olabilir. Allahu alem. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allah yeb'athul eyyâme yevmel cum'ati yevmel kıyame ala heyatiha ve yeb'athul cum'ate zahra'a munireten ehluha yahuffûne biha kel arusi tuhda ila kerimiha tudi'u lehum yemşûne fi dav'iha elvanuhum ke'thelci beyadan rihuhum yasta'u kelmiski yahudune fi cibalil kafur yanzuru ileyhimus thaqalan la yutriquna ta'accuban hatta yedhulunel cenne la yukhalituhum ahadun illa'l muezzinunel muhtasibun. Allahu Teala günleri kendi suretlerinde haşreder. Cuma gününü ise etrafında ışık saçan parlak bir gün olarak haşreder. Bugüne sahip çıkanlar haremine yolculanan gelin gibi etrafını sararlar. Cuma yollarını aydınlatır ve onun aydınlığında yürürler. Renkleri kar gibi bembeyaz, kokuları mis gibi, mis kokusu gibi bu şekilde kafur dağlarına dalarlar.
Sakaleyn yani insanlar ve cinler hayranlıkla onlara bakarlar ve onlar cennete girinceye kadar şaşkınlık içinde başlarını çevirmezler. Kendilerine sadece sevaplarını Allah'tan bekleyen müezzinler katılırlar. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı vakit armağan Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.